Hangi renk onun adı? Ne renk o? Söyle bakalım bana. He? Sesli söyle.
Yüz. Taça.
Evet. Ne renk bu? <laughs> Getir ben yapayım gel. Açtığımız renklerin adını söyle anneciğim.
Bu şişe.
Bu siyah bu.
Bu da bana ne dedi diyor.
Nasıl bilmiyorsun?
Bu da.
Bence biliyorsun.
Bu da. Bu da.
Tamam, şimdi onu da açalım.
Bu da ben baş. Aşağı.
Ben tutayım mı, yardımcı olayım mı sana?
Çok ben açıyorum.
Onu dökme. Dikkatli ol. Bravo. Getir, getir bana.
What?
Evet. Böyle bakalım.
Ben de ama şu şu da açacağım onu bak.
Nasıl yapacaksın? Tamam, sıra şimdi bu renkte.
Bağlattı ben.
Beyaz.
Bayağı aç. Ya bak.
Evet, bu kolunu da, bu kolunu da katlayayım mı?
Aç.
Tamam.
Aç anne.
Bekle. Aç. Tamam.
Dedim bu işe bayağı ne oldu bu işe?
Ne olmuş?
Şöyle aç.
Ne renk bu?
Hop.
Tamam olsun, önemli değil.
Bayağı dedi.
Zaten boya yapacaktık ya, normal.
Hadi.
Yardım ister misin onu açmak için?
İşte de.
Tamam. İstediğin zaman söyle, ben sana yardım edeyim, tamam mı anneciğim?
Acıdı. Ne şey çıkacak? Ne şey?
İstediğin gibi.
Aa, aa, aa.
Mesela ben hangi renkle başlayayım? Hmm, ben de yeşille başlayayım. Ne yapalım buraya böyle? Gördün mü? Oha. Böyle resim yapmak çok eğlenceli. Şimdi birazcık bu renkle yap bakalım. Ben de bu renkle yapacağım. Ben buraya bir tane güneş yapmak istiyorum Bulut.
Ben de.
Dur, birazdan ama. Şimdi elimde başka renk de var. Önce elimdeki renk bir gitsin. Gördün mü? Hı. Ah, çok güzel olacak bu resim.
Sen neler yapıyorsun? Anlat bakalım bana çizdiğin resmi.
Bak çat.
Ne yaptın buraya? Ama o kadar çok yapma istersen.
Da çat.
Peki, nasıl istersen öyle yap.
O.
Hı.
Bulut da deniz yapıyor oraya galiba.
Deniz mi yapıyorsun? Wow. Üstüne tekne de yapmak ister misin?
Bu ne? Bu ne?
Bakayım. Neymiş o?
Ha ha.
Adı ne?
Çat çat.
Ne? Ama daha az az sürmen lazım anneciğim bence. Bu da bulut mu? Bulut mu çizdin? Peki ben neler yapayım? Bana da söyle bir şey.
Şu anda şu anda boyat var.
Ben de. Tamam, ne çizeyim ben boyalarla?
Boyat.
Bulut.
Boyat. O, bu ne arıyor dedi. Yaş boyat arıyor. Ama dedi şardı.
Ben buraya böyle bir tane kuş çizdim. Sonra bir tane de küçük kuş çizeceğim böyle.
Annesi. Annesi.
Evet, annesi, bu annesi, bu babası. Bu da yavrusu.
Çocuk tane.
Evet anne. Gördün mü?
Bak dedi.
Heh. Şimdi bu mu? Bunu yaptık. Bunu da yaptık. Şimdi birazcık bunu yapabiliriz.
Diva. Ya, ay.
Evet. Sıra bunda olsun. Daha az sürebilirsin anneciğim parmağını. O kadar çok yapma istersen.
Ya,
Çok oldu ama o. Ne yapacaksın peki şimdi bu renkle? Anlat bana.
Boy.
Hı. Yaklaştırdım ben sana doğru kağıdı.
Kakaya da daça.
Ne yaptın?
Kakaya da daça. Kakaya da daça.
<laughs> O da ne?
Çocuk kaka.
Ne kaka?
Bebek çata. Çata.
Yap bakalım, tamam. Yap görelim.
Ne ya, ne yaça?
Ne yapacaksın? Yap bakalım.
Kaka.
Kaka peki.
Dedim kaka.
Hı.
Ay, ne oldu bu?
Ne oldu? Kaka oldu bu. <laughs> Ne oldu? Hı.
Çok çok. Çok yatan.
Çok yapacağım anneciğim.
Çok
Bulut tekne yapsın bir tane oraya.
Bence de tekne yapsın Bulut. Kimin teknesini yapsın?
Bak dedi.
Senin tekneni. Senin teknen mi var? Adı ne?
Can.
Evet.
Cana.
Ne?
Can.
Doğru söyle. Söyleyecektim, vazgeçtim. Bravo. Daha az sürmen lazım boyayı anneciğim. Bu kadar çok değil Bulut'cum. Bu boya öyle yapılmıyor ama hayır. Daha düzgün yapmamız lazım. Yoksa boyalarımız hemen biter. Başka boyamalar yapamayız. Değil mi?
Baba.
İstemezsin boyalarımızın hemen bitmesini, değil mi? Azıcık böyle parmağının ucunu sür, yap, sonra bir daha sür. Evet, yap, sonra bir daha sür.
Ama çok.
Gördün mü, böyle daha keyifli.
Bak çok tatlı.
Evet.
Hadi.
Azıcık.
Dede hayat.
Bir daha yap.
Anlaşıldı dede hayat sonunda.
Tamam, ben de yapayım bir daha.
Çok gitti.
Çok mu gitti? Tamam, bu seferlik öyle olsun. Ama neler yaptığını anlatmayı unutma lütfen.
Uzatıyorum bu anlamı.
Unutma ama. Hı.
Bak ne oluyor?
Bak ben ne yaptım?
Ne oldu?
Bak senin yaptığın bulutlara birazcık daha şekil verdim. Hmm, balık mı yaptın denizin içinde? Çok güzel oldu.
Bu ne?
Balık.
Bu da.
Orası da başka balık.
Burada ne var?
Nerede?
Şey diyor. Bu ne?
Neymiş o? Sen söyle.
Diyor zaten.
Denizaltı mı?
Hı hı.
Wow.
Bak.
Şöyle yapalım mı? Bak uzat bana elini. Bak şimdi. Aa.
Boyayalım bütün elini şimdi seninle.
<laughs> Bakayım Bulut.
Buraya yap. Göster babaya.
Bakayım bakayım bakayım.
Elini göster babaya. Haha, şimdi bastır parmaklarını da. Bastır, bastır, bastır. Kaldır şimdi. Bulut'un eli işte burada.
<laughs>
Çok keyifli bu boyama değil mi anneciğim? Şimdi ne yapalım? Yine mi aynısından? Tamam, bir tane dur. Bekle. Yayalım boyayı avucunun içine. Bastır, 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 bastır. Kaldır bakalım. Bravo sana. Çok güzel oldu. Tamam, şimdi artık başka bir şey yapalım bence. Aynı şeyi yapmayalım hep, değil mi?
Dede.
Farklı şeyler de olsun çünkü resmimizde anneciğim. Sonra başka renkle tekrar yaparız böyle el. Al bakalım, şimdi bu renk yapalım birazcık da. Getir bana elini. Elini birazcık temizleyelim. <laughs> Tamam, bir kere de bununla yap böyle. Ama artık el yapmayı bırakalım, tamam mı?
Dede.
Çünkü başka şeyler de yapmak için, değişik şeyler yapabilmek için. Hop, bravo sana. Uzat bakalım bana elini. Şimdi bunu birazcık temizliyoruz.
Çağırdı da dede.
Şimdi başka bir şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Ne yapalım?
Çok.
Bana bir tane hmm, balon yapmak ister misin? Hadi bir tane balon yap bana anneciğim. Öyle. Peki öyle yap. Nasıl yapmak istersen öyle yap. Çok güzel. Aferin sana. Ama parmağını kullanırsan daha güzel olur bence.
Dede.
Parmağını kullanırsan daha güzel olur aşkım. Tamam, bu son olsun artık, bu şekilde yaptım. Lütfen parmağınla yap. Tamam.
Diğer eline yay elinin içine.
Tamam. Bravo sana. Şimdi başka bir şeyler yap lütfen. Al bu elini, bu parmağınla al bu elinden. Şimdi onunla çiz. Tamam, parmağınla çiz şimdi. Evet. Aferin. Hmm. Ne çiziyorsun şimdi oralara parmaklarınla? Ne bu yaptıkların?
Bu ne?
Ne yaptın? Anlat bana.
Bu ne?
O önlük, boyama önlüğü.
Ni, niçin? Bu yara.
Kıyafetlerin boya olmasın diye, önlük boya olsun diye.
Bu yara. Bu adet.
Evet, o önlük.
Bu e aşağı.
O olabilir.
Bu e aşağı.
Evet anneciğim.
Bu e ayağı.
Evet, o ö.
E ayağı.
Evet, o ö.
Sıra bunda. Bununla bu boş bıraktığın yerleri tamamla, olur mu? Kağıdı çevirmemi ister misin? Böyle birazcık bu taraflara yapabilmen için bu kağıdı böyle sana doğru çevirelim. Birazcık da bu boşta kalan yerlere yap. Al bakalım.
Boş daha.
Hı hı. Bak burayı bitirdim. Burası çok güzel oldu. Şimdi birazcık da buralara yap. Ters düz olacak ama yapacak bir şey yok.
Ya ya.
<laughs> Evet, yapacak bir şey yok.
Bu ya bakıyorum ben.
Oraya mı bakıyorsun? Oraya mı yapmak istiyorsun? Hı? Ama neler yaptığını anlatmıyorsun. Anlat bana. Ne yapıyorsun şimdi öyle?
Bak. Baya.
Boya abi.
Di.
Değil boya.
Aya.
Eyvah.
Ne oldu?
Benim üstümde boya olmuş. Gördün mü?
Ama Ayşe.
Ama çünkü benim önlüğüm yok. Benim önlüğüm olmadığı için benim üstüm boya olmuş.
Ayet. Ayşe da.
Ama senin önlüğün olduğu için senin üstün hiç boya olmadı.
Bak orada.
Ama önlüğün boya oldu, kıyafetlerin olmadı. Bravo, çok güzel oldu. Parmaklarını da sür. Diğer parmaklarını da sür. <laughs> Aferin sana.
Böyle kapat avucunu. Şimdi aç. Şimdi parmaklarını da sür. Bütün parmaklarında boya olsun. Hepsini avucunun içine sürdüm.
Tat battı.
Hı?
Tat battı.
Hı, bakayım şimdi hepsine oldu mu? Şu parmağına sür birazcık boya. Üstüne değil, içine. İçine içine böyle.
Acıyor.
Ah, neresi acıyor? Tamam, şimdi yapıştır bakalım. Bu boş yerlere yap, tamam mı? Böyle bak. Bastır parmaklarını güzelce. <laughs> Bravo sana. Bak şimdi bu parmak siyah. Sonra bu parmak kırmızı. Bekle. Bu parmak sarı. Bekle anneciğim. Tamam, sadece orasını yap, tamam mı? Bu parmak yeşil. Bekle lütfen. Lütfen. Bir bana izin verir misin bir dakika? Bir dakika sadece bir.
Yavaş.
<laughs> Tamam, bir dakika bunu bitirelim.
Ya.
Bak çok güzel olacaktı ama eğer bu parmakta böyle mavi olsaydı.
<laughs> Bakayım Bulut eline. Gösterir misin bana bir? Böyle yapar mısın?
Siyah canavarı. Babana elini bir gösterir misin? Nasıl boyadık parmaklarını? Bak benim parmaklarım çok güzel oldu. Gördün mü?
Hmm, harika.
Böyle. Ve böyle. Ta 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 tam. Senin en sevdiğin renk hangisi?
Şu.
Ne renk o? Adı ne?
Hadi şuraya.
Adı siyah. Neden siyahı çok seviyorsun?
Bulut eline bakabilir miyim?
Baya.
Bir daha göster.
Gösterir misin babana elini? Şöyle bir kaldırıp babana gösterelim mi resmimizi? Kalk bakalım ayağa. Tut böyle bir ucundan. Kaldır, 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 kaldır. Wow, Bulut'un sanat eseri. Çok güzel oldu değil mi anneciğim?
Buraya da bakar mısın Bulut?
Tut sayfanı. Sayfanın böyle kenarını tut. Babaya doğru bak. Bak babana. Babana bak.
Buraya da yaptım.
Evet, gördüm.
Da buraya.
Tamam. Babaya doğru bak bakalım bir. Öpücük at babaya.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay de. Görüşürüz.
Görüşürüz.